Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Başarılı oyuncu Alp Navruz ve güzeller güzel Ayça Ayşin Turan çiftin'den harika görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu izlemede kalın. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.